Saat 2-2:30 gibi sahura kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra yemek yiyoruz.
Doldurayım beni.
Sabah kalktığımda canlı derslerim başlıyor. 2.30'a kadar canlı derslerimi yapıyorum. Sonra dışarı çıkıyorum. Arkadaşlarımla birlikte oyunlar oynuyorum.
Balonu patladı.
Sonra eve geldiğimde ikindi namazını kılıyorum. Kur'an okuyorum. Sonra ondan sonra da kitap okuyorum. Sonra babamla birlikte bahçeye gidiyoruz. Çapa yapıyoruz. Ağaçların dibine şey yapıyoruz, kazıyoruz. Sulama işlemi falan şey yapıyoruz. Ağaçları suluyoruz.
Seyit Ali, fırından iki tane ekmek alır mısın iftar için?
Tamam, hemen gidip geliyorum.
Aleykümselam çocuğum.
İki tane soğur ekmek alabilir miyiz?
Hemen vereyim. Güle güle.
Ya Rabbim, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla iftarımızı açıyoruz. Ey yüce Rabbim, sen fakir, fukaraya, yetime, yoksula, öksüze yardım et ya Rabbim. Zorda olanlara, mazlum ve mustazaflara yardım et ey yüce Rabbim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ezanımızı da okudu, iftarımızı açabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hele selah, hele felah, kad kâmetis selat, kad kâmetis selah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme ente selam ve minke selam. Tebarek ya zel celal vel ikram ala Resulina selavat. Saat 2-2.30 gibi sahura kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra yemek yiyoruz. Sahur yemeğini yedikten sonra sabah namazını babamla birlikte cemaatle kılıyoruz. Sabah kalktığımda canlı derslerim başlıyor. 2.30'a kadar canlı derslerimi yapıyorum. Sonra dışarı çıkıyorum. Arkadaşlarımla birlikte oyunlar oynuyorum. Sohbet ediyoruz, futbol oynuyoruz. Sonra eve geldiğimde ikindi namazını kılıyorum. Kur'an okuyorum. Sonra ondan sonra da kitap okuyorum. Sonra babamla birlikte bahçeye gidiyoruz. Çapa yapıyoruz. Ağaçların dibini şey yapıyoruz, kazıyoruz. Sulama işlemi falan şey yapıyoruz. Ağaçları suluyoruz.
Bu işleri yaptığım için yoruluyorum, susuz kalıyorum. Tuttuğum oruç Allah'ın bize söylediği bir emir olduğu için sevinçliyim, mutluyum. Ve bu mutluluk yorgunluğumu ve susuzluğumu gideriyor. Ramazan ayında iftar saati benim için en mutlu olduğum saat dilimi. Bu saatte annem yemek yapmaya başlıyor. Ben de ekmek almaya gidiyorum. Sonra eve geldiğim iftar saati daha da yaklaşıyor. Ve ben de ezanı büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü çalıştığım için hem yorgun hem susuz ve aç olduğum için bir an önce ezanın okumasını bekliyorum. Ezan okunduğunda tüm oruç tutanların bir anda yemek yemesi çok hoşuma gider. İftarımı açtıktan sonra akşam namazımızı cemaatle birlikte kılıyoruz. Sonra yatsı namazını da kılıyoruz. Ondan sonra teravih namazını da kılıyoruz. Ve bir günümüz böyle mutlu bir şekilde bitmiş oluyor. İyi ki Ramazan var ve Allah bize böyle bir ay nasip ettiği için ona çok çok teşekkür ediyorum.